Ya hiç giriş yapmak istemiyorum. Bu videoyu 3. kere çekiyoruz. Bak gece 3. Aşağıda teyze uyuyor. Biz de işte onu uyandırmayalım diye sessiz olmaya çalışıyoruz. Bugünün konsepti şu. Kardeşimle iki kişilik oyunlar oynuyoruz. Başlıkta zaten görmüşsünüzdür yani. Çok açıklamama da gerek yok. Adını gördüğünüz Basket Random. Şimdi lan niye tam ekran yapmadın? <laughs> Böyle oynuyoruz.
Peki tamam,
5 olan kazanıyor. Şu an 1-0 ben kazanıyorum.
peki bekle bekle şu an bekle.
Soldaki benim, sağdaki kardeşim. Kendini tanıt.
Merhaba,
Adını söyleme.
ben kardeşim.
Evet, o benim kardeşim. Selam ver bakayım, nasıl selam veriyorum?
Selamünaleyküm.
Sonra aleykümselam. Az önce selam melam diyor, lan diyorum. Erkeğin selamı selamun aleyküm olur dedim. Bak.
Of, ne yaptın lan?
O da şimdi selam aleyküm diyor.
Yap yap.
Aleykümselam.
Unuttum ben. Ay.
Adam gibi adam. Maşallah. Kardeşim diye demiyorum. Biraz bir değişik bir adam ama adam yani. Yani pek kaliteli değil ama işte.
Bak şöyle.
Hayır. Arkadaşlar mantığı anladınız bak.
Uy.
Öne ileriye doğru gidiyor ya. Ne tarafa basarsak W'ya o tarafa sekiyor.
Uy.
Biz de topu alıp karşı basket yani karşı potaya atmamız lazım. Hadi hadi, ah bak son anda gördünüz mü arkadaşlar, tuttum aldım.
Uy.
Hop yallah. O gider o gider o. Hoppala cumbum. Bu arada ortamları görüyorsunuz. Her oyunda ortam değişiyor bak. Biz her türlü insan oluyoruz. Kız oluyoruz, erkek oluyoruz, iş adamı oluyoruz.
Lan yapma abi.
Her türlü şey, böyle kafası küçük bir eleman var, ona dönüşüyoruz.
Oğlum uçuyor adam.
Lan ah atamadım arkadaşlar.
Adam uçuyor. Adam uçuyor.
Böyle her şeye düşüyoruz ve her şeye dönüşüyoruz. Ve hem yaz oluyor hem kış oluyor, fark etmiyor. Her mevsimde oynuyoruz basketbol.
Adam uçuyor uçuyor oğlum uçuyor.
Arkadaşlar abone olun, yorum atın, like atın.
Abi çok konuşma artık, yeter, bir oyunu izlesin.
<laughs> Arkadaşlar izleyin oyunu. Ben yani konuşmaya ihtiyacınız vardır zaten.
Uy ne vurdum lan?
Yani sadece oyunlardan dolayı bizi izlemezsiniz. Yorumlarda desteğinizi belli edin. Abone olun arkadaşlar. Şimdi evet 4-3 yeniliyorum maalesef. Soldaki benim ha. Alacağım o topu. Aldım, attım. Ah, o tüf olmadı. Tutamadım. Ah. Az kaldı, yaralanıyordum kalbimden. Atıyorum. Hadi oğlum. Olmadı. Bu arada bu saatte bu oyunu oynamam ben Ahmet arkadaşıma borçluyum. Kendisine yani çok teşekkür ediyorum. Kendisi benim sıra arkadaşım okulda. Ve yarın benim tarih ödevi... Lan o sen miydin? Ben 2 saattir kendim zannediyorum. Nasıl kontrol edemiyorum diyorum. Arkadaşlar yenildim ya.
Koydum.
Yenildim ya. Bu arada Ahmet arkadaşıma teşekkür ediyorum. Yarınki tarih proje ödevini o hazırladı.
Tekrar oynayalım biz. Ne oldu lan?
Şimdi yani ben onun sayesinde oynayabiliyorum oyunu. Ondan Allah razı olsun.
Ona da yorumlarda desteğinizi belli edin. Ahmet arkadaşıma teşekkür edin lütfen. Evet. Comeback gelir mi? Şu an 1-0 yeniliyoruz arkadaşlar. Yani total game olarak baktığımızda toplam şu an 1-0 yeniliyoruz. Bu arada bu tek oyun olmayacak. Ha. Bu oyun bittikten sonra başka oyunlara da geçeceğiz. Aldım elimden.
<laughs> Vurdum.
Uf. Burada hani oynayamayınca susuyorsun. Bakıyorum. Bakıyorum benim güzel şutlarımı görüyorsun.
Ya adam çok çok konuşuyor. Çok konuşuyor.
Yani çok konuşuyorsun ya.
Arkadaş çok çok konuşuyor. Azıcık, azıcık sussun.
Biliyorum ki konuşuyorum oğlum.
Azıcık oyun izlesinler. Yani değil mi?
Biliyorum ki konuşuyorum oğlum.
Takipçimiz oyun izlesin birazcık.
Takipçilerimiz adam adam. Adam onlar izlemese de bizi takip ederler.
Ben niye onu dedim ki ya?
Hadi. Arkadaşlar attım onu. Budur be bak. Perfect basket. Aldım mı? Aldım mı ayarı? Caz yapma. Hop bak arkadaşlar bak geriye duruyor. Onu aldım topu. Attım şimdi.
Ama burası.
Yallah basket. 2-0 bak en uzak nokta. Bak arkadaşlar bahsettiğim buydu. İş adamı. Pardon, iş adamı değil. İş insanı. Evet. Biz de medeniyiz arkadaşlar. Erkek kadın iş insanı. Aldım onu. İşte çok bağırmamaya çalışıyorum.
Hadi.
Normalde bağırırım bak arkadaşlar. Kulak zarınız yırtılır ama yani sizi düşündüğümden ve aşağıdaki teyze uyanmasın diye şu an bağırmıyorum.
Hadi lan. Artık. Hadi lan. Ya gir artık yeter.
Yarın işe gideceklermiş. Annem söyledi. Annem dedi ses yapmayın dedi. Gece 3 arkadaşlar bakın. 3 sizin için video çekiyoruz. Like atın, beğenin arkadaşlar. Daha ne söyleyebilirim? Yalnız kimin eli kimin götünde belli değil burada. <laughs> Küfür etmiyorum da işte yani. Götte bir organ yani, küfür değil şimdi.
Yalan mı?
Yalan mı? Hadi. Hop bak böyle yatırırlar adamı. Ama ben de yattım.
Ya bu uçmuyor ki. Bana ne oluyor şu an? <laughs> Bok gibi.
Oha arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl girdiğini gördünüz mü? Ya sen sus be.
Oy ah be.
Son anda yakaladım. Hop bu basket arkadaşlar. Bunu ayarladım ben. Olmadı.
Bok bok.
<laughs> Sen ne küfür ediyorsun lan abine? Bak alırım elime dövün bak şimdi.
Bok.
Arkadaşlar basket sahasındayız sonunda 2 saattir başka başka yerlerde oynuyoruz. En sonunda basket sahasında okulun basket takımında kazanıyorum maçı 5-0 bak bir tane şut atamadı.
Arkadaş ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum ya bu ne? Ben oynamıyorum.
Gerçi berabere kaldı, ilk maçı o yendi de. Şimdi başka bir oyuna geçeceğiz. Gördüğünüz gibi kişilik oyunlar oynuyoruz.
Başka ne oyun seçebiliriz?
Şimdi ben pozisyonumu değiştireyim. Arkadaşlar az önce oynadığımız oyunlardan devam edelim. Ne oynadık? Bunu oynadık, bunu.
Bunu oynayalım o zaman.
Bunu oynadık.
Ha bu oyun güzel ya. Güzel güzel.
Bunu oynadık oğlum.
Şunu oynarız sana şunu.
Bak güzel.
Arkadaşlar burada genelde W veya S'de ben oynuyorum. O da işaretlerle oynuyor.
Yo oğlum ben biliyorum aslında ama sen solda olduğun için işaretlemiyorsun.
Şimdi hapishanedeyiz. Lan hapishanede.
Bak şunu var ya, çok çok eğlenceli şunu atmak.
Tamam hadi başlayalım. Hadi başlat lan.
Ben yanlış yere bastım.
Lan hadi başlat başlat.
Hangisi?
Şu soldaki ya.
Şunu açarım bir kere, çok merak ettim.
Arkadaşlar bizi uğraştırıyor ya. Ben bak sizin hakkınızı, sizin zamanınızı gasp ediyor.
Çok konuşuyor, çok konuşuyor, çok konuşuyor, çok konuşuyor.
Başlat başlat.
Abi çok konuşuyor, bana da çok konuşuyor.
Başlat, adamların vaktini gasp ediyor. Arkadaşlar bu da F ile mi vuracağız? Bu ne lan? Az önce oynamadık bunu.
Başka oyun mu bu?
Bunu arkadaşlar, bunu ben herhalde... Oh.
Nasıl yani?
Nasıl ya? Kendi kendime vurdum. Arkadaşlar burada adamı şöyle alacağız.
Ben hiçbir şey anlamadım ki ya, bu ne?
Evet. Sen anlayana kadar ben oyunu kazanacağım zaten. Evet. Burada bir cirit gibi düşünebiliriz bu oyunu. Böyle yandan
Lan arabama vuruyor, arabama, arabama.
kürdanla sıyırıp geçiriyoruz arkadaşlar. Sıyırmayı iyi bilir bizim takipçilerimiz.
Ya vurdum ya, vurdum, vurdum.
Donu sıyırır gibi kafayı sıyırıyoruz burada.
Vurdum, vurdum. Ben oynayamıyorum ya. Bu şikeci bu oyun.
Niye oynamıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Böyle bir şey var mı? Bak gece gece bağıracağım, bak teyze uyandıracaksın ha. Niye kapattın? Ben kazanıyorum diye mi kapattın?
<laughs> Ben...
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Toksik toksik. Çekemiyor.
Abi çok konuşuyor, çok yeter.
Şimdi burada F'ye basarak tekme atacağım ben.
Çok konuşuyor.
Şimdi bak gelsin o. Gel gel gel. Gel gel. Ah. Lan kendimi yere attım ya. Lan ne oluyor?
Bu oyun amacı ne? Ya ben ama ayağa kalkamıyorum.
Şu internette videolar var ya, yapay zekalar o işte yürümeyi falan öğreniyorlar. Aynı şu an onun gibiyim. Yürümeyi öğreniyorum.
Ama
Sol elimle oynuyorum ya.
ben vuruyorum ölmüyor.
Hadi. Ah.
Koy bize bir tane.
Arkadaşlar vurmamız lazım.
Ya ben vuramıyorum.
Vuramıyorum. Ben 2 saattir yerdeyim. Lan hadi oğlum kalk kalk.
Ben de vuramıyorum.
Şimdi adrenalin geldi arkadaşlar.
Ha gittim ben.
Aha düşürdüm, ben kazandım oğlum.
<laughs> Ya ben bu oyunu anlamadım.
Bu kadar basit, bu kadar basit, bu kadar basit, bu kadar basit.
Ne oluyor?
Ağlama. Yaklaşacağım, vuracaksın. Bu kadar basit.
İstediğin kadar vur.
Uf. Ha burada aşağı düşüreceğiz. Az önce düşürdüm ya seni. Hadi hoppala.
Ana ana ana.
Arkadaşlar gördünüz. Bir direkleri yıktık. Ben yukarıdayım, o aşağıda. Üstünlük duruşu abi kardeş. Hadi oğlum hareket etsene lan. Kardeş.
Ben vuruyorum bu sefer ölmüyorsun ya.
Kardeş.
Yeter artık.
Sana hoppala yumum. Yere düşüyoruz ikisi.
Öl artık ya.
Oğlum ben Dağıstanlıyım lan. Kel olduğuma bakma, ben Dağıstanlıyım.
Öl artık.
Benim sakalları göreceksin sen.
Öl öl. Ben nasıl kalkamıyorum ya?
Bu arada arkadaşlar gerçekten Dağıstanlı değilim ama takipçilerimiz biliyordur belki. Özellikle Khabib Nurmagomedov ve bunun gibi MMA dövüşleri, yani UFC'de dövüşüyorlar. Ben de takip ediyorum.
Amına kodum.
Onlar Dağıstanlı. Şimdi biz çok burada kaldık.
Oha oha oha.
Biraz açılmamız lazım. Gelsin o. Şimdi ona vuracağım. Evet yere düştü. Lan! Aşağı düşmemeliyim arkadaşlar.
Ay.
Hadi. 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 Ya budur be, budur be.
Ya bu nasıl bir şey ya?
2-0.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Az önceki oyunu da yenmiştim. Bak 3-0'da mızıkçılık yaptı, kapattı.
Yere vere ver be.
Onu da ben yendim. İlk oyunda berabere kaldım.
Aa, buradan düşüyor muyduk?
Oo.
Ben onu bilmiyordum.
Düşüyormuşuz demek. Ben de bilmiyordum.
Onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Onu bilmiyordum.
Tamam, bu oyunu kapatalım. Yeter bu kadar. Başka bir oyuna geçelim arkadaşlar.
Yok yok yok.
Niye?
Aa, bu oyun güzel, bak bakalım hiç.
Yok yok diyor ya.
Nasıl bir şeymiş bakalım.
Allah'ım yarabbim, subhanallah ya.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum, dandik dandik oyunları açıyorsun. Aha.
Oo, güzel oyun. Dandik dandik.
Arkadaşlar yoruma yazın. Açtığı oyunlar dandik mi? Yoksa iyi mi yani? Bence dandik.
Oo, buradan uçtum var ya. Oo, buradan uçtum.
Umarım beni destekliyorsunuzdur arkadaşlar.
Ben gittim. He, anladım olayı. Ben gidiyorum ya.
Yani bu fikir yok. Neyse, hakaret etmeyeceğim. Tövbe estağfurullah. Ha, bunu tekmeleyecek miyiz ya?
Ya ben uçuyorum gidiyorum. Yo, öyle bir şey yok.
Kayıt böldük arkadaşlar, iki parta şu an devam ediyoruz.
Arkadaşlar sıkıntı oldu.
Evet. 2-0 devam ediyor şu an maç. Kaçalım. Ah, ah lan denize düşüyordum. Ah, orada deniz varmış. Ben orayı sınır zannettim. Ah, gece 3 olunca işte böyle oluyor. Ne olduğunu anlayamıyorsun.
Ya oraya nasıl çarpıyorsun ya?
Şimdi şu yeşil alan. Ah.
Yokum geliyor.
Şimdi buradan ona doğru gideceğim ben, buradan tekme.
Ya yapma.
Buradan tekme atabilirsem bir de ıslandı gibi. Hadi lan, ne oluyor? Oğlum ha, burada tekme yok mu?
Var.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Oha oha.
Aa, al sana.
Bundan ne yapayım ya?
Oo.
Ya ama bak gel bak.
Bu yani fizik kurallarına aykırı arkadaşlar.
Lan dur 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 dur.
<laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu?
<laughs> Lan uçtu abi.
Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Vales'e döndüm ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Hadi. Bir tane daha çaktım mı buradan?
Oha oha ne vurdun?
2.80 uçururum seni. Lan! <laughs> Oğlum ben ne balsızım lan, sen ne ballısın.
Abi çok iyi yani. Beleşten kazandım var ya.
Neyse bir tane oyun kazandın, hadi ona dua et. Bir beraberlik, bir iki tane yenilgin, bir tane de galibiyetin oldu ama o galibiyeti ben sana verdim.
Tamam, ben başka oyun açayım. Bura. Abi çok konuş, ben de oyuna.
Şimdi üçüncü oyuna geçeceğiz. Bir araba oyunu vardı, o güzeldi ama.
Ya yaptırmıyorum. Güzel güzel güzel.
Bir araba oyunu vardı. Tamam araba. Arkadaşlar siz yazın hangi oyunu oynayalım ya. Biz çok kararsızız. Zaten bizim sistemimiz çok kaldırmıyor öyle.
Yok alır.
Bir Roblox oynayabiliyoruz.
Yok alır.
Bu diyor kaldırıyor diyor, gururlu diyor. Fakir gururlu. Öyle bir adam bu. Ama ben diyorum ki ben Diyorum ki elhamdülillah herkes zengindir. Yani Allah'ın yarattığı. Ama ben diyorum ki yani böyle dandik dundik oyunlar daha güzel oluyor gibi.
Start. Yani eskiden güzel yani.
Çünkü oğlum hikayeli oyun herkes oynar lan. Böyle oyunları kim oynuyor? Enes Batur oynuyordu.
Burada sen şey değil mi kontrolü?
Enes Batur da çok küfür ediyordu. Şimdi doğruya doğru. Çok küfür ediyordu. Aa, şeyden bombalardan kaçacağız bu arada. Avoid bomb. Avoid sakınmak demek arkadaşlar. Bombs yani bombalardan sakının diyor.
Oyla.
Burada İngilizce için de açıklamalar yaparım.
Nasıl? <laughs>
Ki siz de İngilizce öğrenin arkadaşlar.
Ama bak ben yere düşüyorum.
İngilizce önemli.
Öldür öldür öldür.
Yaşınızı bilmiyorum ama benden küçüksünüzdür diye konuşuyorum. Bu arada Ahmet arkadaşım yine çok teşekkür ederim. Tarih ödevini yaptığı için iki kişi yapacaktık ödevi.
İsim söyleme. Ya bu <laughs> ne oluyor orada?
İsim söyleme diyorsun lan, hayırdır oğlum, sana mı soracağım ya?
<laughs> Ben kırmızıyım bu arada, sen biliyorsun değil mi?
Sana istesem kendi ismini.
O gitti gitti. Aşağı gitti, aşağı gitti, aşağı gitti.
Hayırdır oğlum, hayırdır. Ama biraz daha zorlasan sıçacaksın zaten yani.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. <laughs> Oha ne oldu lan?
Başka bir açıklaması yok. Yalnız biraz kas lan. O ben uçtum.
<laughs> Yoğun geldi.
Ben ciddi ciddi uçtum ya. O kadar bomba patlıyor. Parçalanmıyorum ama uçabiliyorum yani.
Next map'e yapacağım.
Bir tek parça halinde durabiliyorum.
Güzel oyunmuş ha.
O da komik.
Ya bir kontrolleri görsek güzel olurdu aslında.
Şimdi yine avoid bombs.
Bu ne oğlum?
Bombalardan sakının, kaçının diyor.
Şu atlasam bir şey olur mu?
Şu ne lan üstteki? Lan.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Bu biraz dandik bir oyun arkadaşlar.
Ben nereye geldim çünkü bir bakacağım öyle kadar ya. Güzel oyun, güzel oyun. Ne abi?
Güzel mi?
Hangi burası güzel değil ya, ben burayı sevmedim. Burası güzel olur.
Daha uyuyacağız ya. Herhalde 2 saat falan uyuyacağız bugün yani. Uzun zamandır uyumuyoruz.
İnşallah şöyle
Saat 3 oldu.
İyi.
Ben maviliyim bu arada ha. Haberiniz olsun.
Ben kontrolü unuttum. Ben kırmızı <laughs> Yavaş şimdi çok komikti bak tekrar bak.
Ya eleman düştü. Ha, kendisini düşürüyor. Yani bu kadar loser'sın sen, tamam mı?
Abi unuttum oyunu.
Sen loser'sın.
Ben mavi miyim şimdi? Ben kırmızıyım.
Ben maviyim arkadaşlar.
Ben kırmızıyım.
Lan. Lan o. <laughs> Az kaldı düşüyordum ya.
Oğlum bana bir gelemedi ya.
Lan nasıl atlıyoruz?
Nasıl?
Nasıl atlıyoruz? <laughs> Abi kardeş olmak böyle bir şey. Aynı anda. Bu arada videonun süresine bakalım arkadaşlar hemen. Bandicam kullanıyoruz.
<laughs> Fakir.
<laughs> 10 dakika ücretsiz.
<laughs>
<laughs> Aç aç o kendi oyununu aç. Oyununu aç ha.
Ma.
Pet Trainer Dual. Ha, dual bak arkadaşlar, Pet Trainer evcil hayvan eğiticisi.
Ya burada.
Duel'de duello'dan aklınızda kalsın. Eğiticisi. Devam ettir.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, hemen geldim.
Arkadaşlar annemizden baskın yedik gece olduğu için, uyumadığımız için, ama devam edeceğiz. Çünkü biz sizin gibi takipçileri kazanmak için burada geceleri video çekeriz.
Bu ne?
Biz güçlüyüz elhamdülillah sizin gibi takipçilerle.
Abi bu ne ya? Bu kim? <laughs> Oğlum bu ne?
Ben soldakiyim bu arada.
Ha. Tamam ben sağdaki.
Şimdi lan bu şey ya, reklamlarda çıkıyor ya, işte gidiyor bir şeyleri topluyor falan filan. İşte 10 tane giderse oradan 10'la çarpılıyor, oradan giderse yüzde bölünüyor falan filan, sayıyı arttırıyor.
Kosuyor bu arada.
Onun gibi bir şey.
Yani
Güzelmiş ama. Kediler nasıl yürüyor mu?
bu sürekli bu kadar yemek yerse daha çok şişko olacak. Sağlıksız.
Bırak.
Nasıl bir kedi eğitmeniyiz biz Allah aşkına ya. 50 tane balık veriyoruz kediye ya. Lan o kadar sağlıksız ki arkadaşlar. Şimdi mime mamumu. Aa, o videolar aklınıza geldi değil mi arkadaşlar? Hani bu geziyorsunuz. Atıyorum TikTok mu kullanıyorsunuz, YouTube mu bilmiyorum ama.
Burası daha fazla kilo oldu.
Mime mamumu, mime mamu, mime mamumu.
Bu 5 kilo falan çıkıyor ya.
Mime mamu, mime mamumu.
La ben mi kazandım?
Obez, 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 obez.
Oğlum 9.4 kiloyum ben.
İkimiz de obez olduk. Ben kazandım. Ha ha
O nasıl olabiliyor? Fazla kilo olan kazanmıyor mu?
ha. Next level, next level, next level.
Yok, güzel değil bu. Ben sevmedim.
Değilmiş.
Ya bu az önceki oyun çok iyiydi.
Soccer, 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 soccer.
Nerede?
Solda, solda.
Biz oynadık ya bu.
Aşağı, aşağı. Üst. Bu.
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 Hadi aç aç. Kaç dakika kalmış? O boynum ağrıdı ya.
Bakalım kaç dakika var. Vay be var da baya baya baya.
Arkadaşlar 4 dakika, 3,5 dakikamız var.
Doldum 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 ben doldum.
Bak your browser game is loading diyor. Senin oyunu yükleniyor mu ne diyor orada tam okuyamadım. Neyse diğerlerini çevirin.
Ay çok iyi. Lionel Messi vs Lionel Messi.
Hadi başlayalım. We have a spectator, işte izleyicilerimiz var diyor galiba.
L ile oynanıyor da böyle.
Yani, ve bu tarafta da lan iki tarafta da aynı adam var diyor. Burada bu var diyor, burada bu var diyor.
Evet, ben öyle seçtim.
Hazır mısın diyor. Hadi acele et koş falan gibi bir anlama gelen bir şey. Lan aha kalecimiz varmış.
Bizim kalecimiz var mı?
Kalecimiz de yani eldiven yani. <laughs> Yani bu yani iki tane Messi var. Bir tane eldiven var, o kaleci. Bu yani paralel evrende geçiyor arkadaşlar. Bu oyun gerçekten sapık bir oyun. İki tane saha var zaten.
Ya bu nasıl gidilmiyor ya?
Diğer tarafta da görüyorsunuz sahayı, yani 2-3 tane saha var. Bak bir köşede var arkadaşlar.
Uf.
Diğer köşede var.
Ama sen neden bu kadar hızlı gidiyorsun?
Tüh be, gol yedik.
Ben çok yavaş gidiyorum baksana.
Ben bu arada yeşilli elemanım.
Uf, ne çalmadı lan?
Lan. Evet, tam vuracaktım şey oldu ya. Ne? Jutborn kedi videoları gösteriyor falan dedi. Şey half yarı şey lan.
Ne yapıyorsun İslam'ım?
Oğlum bak ben bir şeyden anlatmaya çalışıyorum, sen burada gol atıyorsun. Bak böyle yerler adam ha, böyle yerler.
Ben hiçbir anlamadım, bu ne?
Abi bu arada vaktimiz dolmuş olabilir mi?
Yapma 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 yapma.
Ah.
Onu da satamadın.
Oğlum kaleci bana niye tekme <laughs> kendi kalesine attı arkadaş.
Uy ne kadar. <laughs>
Hemen bir süreye bakalım.
Lan avradı ne oldu? Boş verin zaten.
Neyse berabere bitsin. Kardeşlik kardeşlik son oyun ya.
Tamam.
Sen bir bak.
Lan ön değil.
Tamam da vaktimiz 20 dakika maksimum.
Tamam.
Ve yani biz editte düşecek bu yani.
Bu kayıt şu an bu kayıtı bitiriyoruz. Yeni bir kayıta başlıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Seslerim.
Arkadaşlar ben de bir veda göstereyim. Yani ben de bir veda gösterisi yapayım.
Hayır oğlum, daha yeni kayda geç.
Şimdi Allah'a emanet olun öncelikle. Yani eğer kardeşimle video atmamı istiyorsanız beğenin.
Tabii. Evet.
Oyunları yazın yoruma. Ya bak bak yapma şöyle şeyler.
Görüşürüz.